Meraklı bir öğrencimizin isteği üzerine şöyle bir tane çember alıyorum. Daire de diyebilirsiniz siz buna. Sonra renklerini değiştirelim. Maviden iki tane de yan tarafa çizeceğim. Şöyle bir dairem burada olacak. Şurada da bir dairem daha olacak. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunlar ne? Şimdi demiştik ki öğrencimiz meraklı. Öğrencimiz şunu istedi. Bir A kümemiz olacak. Bir B kümemiz olacak. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonları için istediği şey şu. Örten fonksiyon sayısı. Örten fonksiyon sayısı. Şimdi basit bir örnekle başlayalım. Sonra burada genişleteceğim. A kümesinin elemanları dört adet olsun. A, B, C, D olsun. B kümesinin elemanları da bir, iki, üç tane olsun. Şimdi buradaki temel prensibimiz şu olacak. Fonksiyonların tamamının sayısını bulacağız. Tamamının sayısını bulacağız. Bundan örten olmayanları çıkaracağız. Şimdi aslında bunun temel prensibi şuradan gelmekte. İçerme, dışlama metodu diyoruz. Bu çok detaylı ve kapsamlı bir anlatım ve çok orijinal, güzel sorularda kullanacağımız bir muhabbet diyelim biz ona. Şimdi sorumuzda şöyle hareket ediyoruz. Fonksiyon sayısının tamamını bulurken orada düz mantık A elemanını alıyorum. A elemanı için karşıdan kaç seçeneğim oluyor? bir, iki, üç tane seçeneğim oluyor. O zaman A için üç seçeneğim var. Aynı şekilde B için üç seçeneğim var. C için üç seçeneğim var. D için üç seçeneğim var. Toplam kaç tane oluyor? üç üzeri dört yapıyor. Burayı da kaç buluyorum? seksen bir buluyorum. Şimdi içerme dışarma yöntemindeki muhabbet şudur. Tamamından örten olmayanları çıkardık. Mesela seksen bir dedik. Eksi. Şuna geleceğiz. Şimdi örten olmayanlar derken burada elemanlardan bir kısmı boşta kalacak. Mesela bir tanesi boşta kalsın. Boşta kalsın. Bu, biz bu bir tanenin hangisi olduğunu bilmediğimiz için bu bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. O halde şunu yapıyorum. üçün birli kombinasyonunu yapıyorum. Bunlardan herhangi birini alıyorum. Sonra şöyle düşünüyorum. A için bu kez üç tane seçeneğim yok. Dikkat ederseniz A için kaç tane seçeneğim kaldı? iki tane seçeneğim kaldı. iki tane. Aynı şekilde B için iki tane kaldı. C için iki tane kaldı. D için iki tane kaldı. O zaman bu da ne oluyor? iki üzeri dört oluyor. Şimdi içerme dışlama yöntemi dediğimiz şey şu anlama geliyor. Şimdi burada Birçok fonksiyon yazdık ve devamında şöyle yapacağız. Bu kez buradan iki tanesini boşta bırakacağız. Yani şöyle bir şey istiyorum. Şu iki tanesi boşta kalsın istiyorum. Şimdi bu iki tanesi boşta kalırken bire iki olabilir, ikiye üç olabilir, bire üç olabilir. Yani ne yapıyorum aslında? üçün ikilisi yapıyorum. Şimdi dikkat ederseniz bu ikisini boşta bıraktığımda A için kaç seçeneğim kalacak? Bir tane seçeneğim kalacak. Aynı şekilde B için bir tane seçeneğim, C için bir tane seçeneğim, D için bir tane seçeneğim kalacak. Ona da ne diyeceğim? bir üzeri dört. Şimdi içerme dışarıma da ilkini çıkardıktan sonra ikincisini ekliyoruz. Sebebi şu. A'nın iki seçeneği vardı buradaki durumda. A'nın iki seçeneği, bunlardan biri iki, biri üç. E bu orada da var. Yani ne yapmış oldum? Fazladan saymış oldum. O zaman sorumun cevabı seksen bir eksi üçün birlisi üç, iki üzeri dört on altı, üçün ikilisi üç çarpı bir. O da ne olacak? seksen bir eksi kırk sekiz artı üç. Onda ne bulacağım? seksen dört eksi kırk sekiz olacak. O da otuz altı tane olacak. Şimdi bunu anladığınızı düşünerek olayları iyi idrak ediniz. Net bir şekilde tekrardan algılayınız. Şu önemliydi. Şunda bir kusurumuz yoktur büyük ihtimalle. İçerme dışarmada dışladım. Bunun içinde şu durumun oldukları da var. Yani burada A iki tanesine giderken A ikiye de gitmiş olabilir. A üçe de gitmiş olabilir. O zaman A'nın biri, bir elemana gittiği durumlar da söz konusu olmuş oluyor. O yüzden ne yapıyorum? İkinci durumda çıkarıyorum. Şimdi şurada biraz daha iyi anlayacaksınız bu olayı. Bu sefer bir D kümem olsun, bir C kümesi olsun. D'den C'ye F örten olmayan fonksiyon sayısını, örten fonksiyon sayısını istesin. Bu sefer eleman sayılarını biraz arttıralım. A, B, C, D, E olsun bununkiler. Bununki yine üç elemanlı olsun. Şimdi burada şöyle hareket ediyorum. Yine tamamını buluyorum. Tamamı dediğim ne oluyordu? Az önce idrak ettiğiniz gibi şöyle olacak. A'yı alacağım. A için karşı tarafta kaç seçeneğim olacak? üç seçeneğim olacak. Aynı şekilde B'yi alacağım. Karşıda kaç seçeneğim olacak? üç seçeneğim olacak. O halde C, D, E için de aynı şeyler söz konusu. üç üzeri beşten de buna kaç diyeceğim? iki yüz kırk üç. Şimdi bu iki yüz kırk üç sayısından çıkarmam gereken elemanlar var. Kimler bunlar? Örten olmayanlar. Şimdi şöyle düşünüyorum. Yine aynı metotta bir tanesini ne yapıyoruz? Dışarıda bırakıyoruz.
Bir tanesini dışarı attığımda ne olacak? Ya da ne diyorduk biz buna? Boşta kalsın diyorduk. Geriye iki tane kalacak. Şimdi bu bir tane dediğim bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. O zaman ne yapmalıyım? Yine üç taneden birini seçmeliyim. Dikkat edin, üç taneden birini seçtiğimde şöyle bir şey oluşuyor. Bu sefer A için kaç seçeneğim oluyor? iki seçeneğim. B için kaç seçeneğim oluyor? iki seçeneğim. O zaman ne olacak? iki üzeri beş olacak. Şimdi devamını getiriyorum. İçerme, dışarma ya da dışlama yöntemi dediğimizde şöyle olacak. Bu sefer ekleyeceğim. Şöyle ekleyeceğim. Diyeceğim ki bunlar iki tanesi boş kalsın. Demin ki bahsettiğim şuradaki durum. İki tanesi boşta kalacaksa o zaman şöyle yapıyorum. Üç taneden iki tanesini seçiyorum. Üç tane iki tanesini seçtikten sonra A için burada bir seçeneğim oluyor. Şöyle kalemi değiştirelim. B için burada kaç seçeneğim oluyor? Bir tane seçeneğim oluyor. O zaman ne diyorum? bir üzeri beş diyorum. Şurayı düzenleyelim. iki yüz kırk üç eksi üç çarpı otuz iki artı üç çarpı bir. Şurayı iki yüz kırk altı yapalım. Burası doksan altı olsun. Cevabım kaç olacak? yüz elli olacak. Biraz hızlı ve aceleyle öğrencime yetiştirmek için çektim. Biraz hızlı olmuş olabilir. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah güzel bir anlatım olmuştur. Bunu detaylandırıp çok çok daha fazla uzatabiliriz. Mesela sizin için de şöyle bir şey yapalım. Bu içerme dışlama ile ilgili bir farklı soru daha yapalım. Mesela biraz abartılı bir şey olsun. Şöyle bir kümem olsun. Şurada şöyle bir kümem olsun. Şöyle yapalım. Şu A kümesi, bu B kümesi. Yine F diyorum. Örten fonksiyon sayısını arıyorum. A'dan B'ye örten fonksiyon sayısı. Ve o zaman A'nın elemanlarını bu sefer şöyle yapalım. beş eleman olsun burada yine. Bu tarafta dört eleman olsun. bir, iki, üç, dört elemanımız olsun. Şimdi ne yapıyorduk? Tamamı diyorduk. Az önce işlediğimize göre anlamışsınızdır. A için kaç tane seçeneğim oluyor burada? dört tane. E, B için de dört tane olacak. C için de dört tane olacak. D için de dört tane. E için de dört tane olacak. O zaman bu kaç eşit olacak? dört üzeri beş eşit olacak. Şimdi devam ediyorum. Bundan neyi çıkarıyorduk biz bu arkadaştan? Tire diyorduk. Örten olmayanları çıkarıyorduk. Şimdi örten olmayanlar kavramına girelim. dört üzeri beş diyorum, eksi. Şimdi dikkat edin, bir tanesi boşta kalsın diyorum. O zaman bu dört taneden kaç tanesini seçmem gerekiyor? dört taneden üç tanesini seçmem gerekiyor. Dikkat ederseniz bu sefer A için kaç seçeneğim oluyor? üç seçeneğim oluyor. E, A için üç seçenekse B için de üç seçenek olacak. C için de üç seçenek olacak. O zaman burası da kaç yapacak? üç üzeri beş yapacak. Şimdi bunun için de şunu yaptığımızdaki durumdaki elemanları saymış olduk. Mesela bu sefer ne diyoruz? İki tanesi boşta kalsın diyoruz. Ona da ne diyeceğiz? Artı dördün ikilisi diyeceğiz. E dördün ikili ise bu kez ne olacak? A için bu sefer kaç seçeneğim olacak? iki. B için iki, C için iki. O zaman iki üzeri beş bu olacak. Şimdi içerme dışarma yönteminde bir çıkarıyorum, bir ekliyorum. O zaman bunu çıkaracağım. Yani aynı binom açılımındaki gibi oluyor. Aslında bunların birçoğu da binom açılımından geliyor. Onunla ilgili de güzel bir video çekeriz. Son kısmını çıkarıyorum. Burada da şununla bitirelim olayı. Bu sefer diyeceğiz ki üç tanesi boşta kalsın. Yani şu üç tanesini boşta bırakacağım. O zaman ne diyeceğim ben? dördün üçlüsü diyeceğim. Çarpı, dikkat edin hepsi için. A için kaç seçenek kaldı? Bir seçenek kaldı. B için bir seçenek, C için bir seçenek, D için bir seçenek, E için bir seçenek. Buna da ne diyorum? bir üzeri beş diyorum. Dikkat ederseniz burası acayip bir sayısal işlem gerektirir. Onu merak eden, soran, araştıran arkadaşlar hesap makinesini kullanarak yapabilirler. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek dileğiyle.